Dünyanın bir ucundan selamlar, sevgiler. Evet, serimizin dördüncü videosundayız. Artık kış ayından bahsedeceğim. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında hangi şehirlerde, hangi tarım alanlarında iş bulabilirsiniz? Gelin bugün bu konu hakkında konuşalım. Hatta şöyle yapalım, ben yolu göstereyim, o sırada sohbet edelim. Biraz farklılık olsun. Evet, marketteydim. Marketten çıktım, şimdi alışveriş yapıyordum. Alışverişten sonra böyle gördüğünüz gibi sepetinizi arabanızın yanına kadar getiriyorsunuz ve eşyalarınızı koyuyorsunuz. Burada zaten poşet kültürü yok. Yeni Zelanda plastiğe çok fazla karşı. Burada pipetler dahi her şey karton, kağıttan. Kağıt paketler var mesela. Markette isterseniz alabilirsiniz. Ama biz de genel olarak arabanın içine koyuyoruz eşyalarımızı. Gerek duymuyoruz. Evet, kış aylarında hangi şehirlerde, hangi tarım alanlarında çalışabilirsiniz, iş bulabilirsiniz? Gelin bundan bahsedelim. Kışın bildiğiniz gibi turunçgillerin ayı, yani portakal, greyfurt, mandalina ve limon. Kuzey Adası'nda Auckland çevresinde portakal, greyfurt, limon ve mandalina tarlaları çok fazla. Oralarda bu meyveleri toplayabilirsiniz. Tauranga çevresinde maalesef yok bildiğim kadarıyla, belki de çok az. Ama Gisborne tarafında çok fazla turunçgilleri barındıran tarlalar var. Oralarda da toplama işlerini yapabilirsiniz. Hatta pack house'larda da çalışabilirsiniz. Çünkü kışın dışarıda çalışmak biraz zor oluyor. Tarlalarda biraz üşüyebilirsiniz. Zorlanabilirsiniz. Bakın, iki kişi otostop çekiyor, iki tane kız. Gelin soralım nereye gidiyorlarmış. Hello, where are you going?
Hello. We're going to Richmond with a D, but we put a T. It's not where you're going.
I will go until airport.
Ah, il va jusqu'à
Until airport I will go.
Okay, we're just gonna have a look.
Okay.
Airport? Which airport?
Here.
Ah, Ah, ok.
Blenheim Airport.
And do you know if there is a big, big road there to hitchhike?
It is the same.
Ouais, c'est bon, c'est la bonne. Ok, perfect.
It's good for you?
We come?
You will come? Yeah.
We can put our bag in the trunk.
Here full.
We can just put it here with us.
Yeah, of course, no problem.
You can come here.
Thank you so much. It's really nice. Thank you.
<laughs> No problem. You need to help?
No, it's fine. Thank you.
Maybe I will take this.
Oh, don't worry, you can leave your stuff.
Je peux le mettre sur moi?
Little bit mess, sorry.
Oh, it's fine, we don't care.
Je peux regarder un, deux secondes. Bah, vas-y, je regarde.
Evet, otostop çekenleri havalimanının oraya kadar bıraktım. Aslında yolum oraya kadar değildi ama sırf işlerine yarasın diye onları oraya kadar bıraktım. Şimdi geri dönüyorum. İki tane Fransız kız otostop çekiyorlardı. Bir ay önce gelmişler buraya. Nelson tarafına doğru gideceklermiş. Seyahat halindeler şu an. Çalışmayı düşünmüyorlarmış. Bir iki ay kadar seyahat edeceğiz, ardından iş bakacağız diyorlar. Böyle Avrupalılar gördüğünüz gibi bizden kat be kat daha rahatlar. Avrupa'dan Working Holiday ile gelenler genelde böyleler. Otostop çekerek geziyorlar veya karavan alıp seyahat ediyorlar. Kızlar araca bindiğinde de video çekmeyi düşünüyordum da videoyu kapattım. İşte alışık olmayınca videoyu kapatıyorum. Ne yapayım? Belki çekinirler. Videoda olmak istemezler diye düşündüğümden dolayı ben de videoyu kapattım maalesef. Evet, kış aylarında Kuzey Adası'nda hem Auckland çevresinde hem de Gisborne ve Gisborne çevresinde bol bol meyve toplayabilirsiniz. Portakal, mandalina, greyfurt ve limon. Bu meyveleri bol bol toplayabilirsiniz. Packhouse'larda çalışıp paketleme de yapabilirsiniz. Onun harici ise kivi sezonu çok iyi geçerse Haziran'ın başı, Haziran'ın ortasına kadar toplama sezonu ve paketleme sezonu devam edebilir. Eğer sezon kötü geçerse sezon erken bitebilir. O yüzden kivi sezonu Haziran'ı bile göremeyebilir. Elma sezonu da aynı şekilde. Eğer sezon iyi geçerse Haziran ortasında görebilir. İyi geçmezse Mayıs'ın ortası gibi veya sonu gibi bitebilir. Şöyle güzel bir yoldan geçiyorum bu arada. Evet. Kivi ve elma sezonu bittikten sonra Temmuz'dan itibaren Eylül ayına kadar artık budama sezonu. Hem üzüm tarlalarında, hem kivi tarlalarında, hem elma tarlalarında budama sezonu. Ama budama sezonunda maalesef Working Holiday ile gelenler çalışmıyor. Çalışan sayı çok çok az. Genelde adalardan gelen insanlar çalışıyor budamada. Çünkü budama gerçekten çok zor. Hiç kolay değil.
Hortus firmasından bahsedeceğim diyordum. Blenheim'deki Hortus şirketi Mayıs ayından Eylül ayına kadar Working Holiday programıyla gelenleri genelde işe alıyor ve onlara bu tarlada gördüğünüz gibi şu sol tarafım ve sağ tarafım üzüm tarlaları. Buralarda boyama işi veriyor. Boyama işi en kolay iş buradaki. Size sprey veriyorlar. Spreyle kırık olan çitleri boyuyorsunuz. Yani çarpı atıp geçiyorsunuz diğerine. Çarpı atıp geçiyorsunuz. Çok kolay bir iş ve bu iş Mayıs ayından Eylül'e kadar sürüyor. Yani kışı bu işe girip geçirebilirsiniz. Hem düzenli çalışırsınız, hem yağmur yağdığı zaman haftada 30 saati geçemezseniz 30 saati size garantiliyor. Bundan bahsetmiştim zaten. Bu iş hem burada Blenheim'de, Güney Adası'nda, hem de Kuzey Adası'nda Napier tarafında, Hastings Napier tarafında Hortus şirketi var. Yine buradaki firmayla beraber aynı şirket. Orada da çalışabilirsiniz, burada da çalışabilirsiniz. Mayıs ayından Eylül ayına kadar güzel bir iş fırsatı. Bunu kesinlikle değerlendirebilirsiniz. Çünkü budama sezonunda budama yapmak genelde adalılar için uygun ama bizler için biraz zor. Hem kivi tarlasında hem elma tarlasında hem üzüm tarlasında budama yapmak hiç kolay değil. Evet, kışın maalesef çok fazla iş yok. İş değiştirmek de zor. Yani buraya ne kadar erken gelir çalışmaya başlarsanız sizin için büyük artı olur. Hem tecrübelenirsiniz hem de kışı ona göre planlayıp geçirirsiniz. Ona göre iş bulursunuz. Veya çalıştığınız işte devam edersiniz. Ya da dediğim gibi Auckland çevresi, Gisborne çevresinde portakal, limon, mandalina, greyfurt toplama işlerine, paketleme işlerine girebilirsiniz. Yani tarlada çalışmak istiyorsanız kış aylarında yapabileceğiniz işler bu şekilde. Onun harici yine restoranlarda, kafelerde, otellerde, fabrikalarda iş bulup çalışabilirsiniz. Ama biraz zor çünkü kışın talep çok az oluyor. İnsanlar dışarıda daha az yiyip içiyorlar. O yüzden biraz işe girmek zorlaşıyor. Eğer biraz şansınız güzel giderse işsiz kalmazsınız. Güzel bir kış geçirirsiniz. Evet, Yeni Zelanda'da hangi aylarda, hangi şehirlerde, hangi tarım alanlarında iş bulabilirsiniz. Bunlardan bahsettik ve 4 ayrı videoda anlatmış oldum. Umarım sizler için faydalı olur. Umarım Yeni Zelanda'da güzel bir vakit geçirirsiniz. Ama kesinlikle sizin için güzel bir macera olacak. Güzel tecrübeler yaşayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Çok büyük beklentileriniz olmasın. Hem maddi olarak hem de genel olarak. Anı yaşayın, güzel zaman geçirin. Anın tadını çıkarınca zaten keyif alacaksınız. İnsanlarla tanışmak, farklı şehirlere gidip gezmek, görmek, farklı işler yapmak gerçekten çok güzel oluyor. Sizler de bunu bol bol tadın, tecrübe edin. Yani dünyanın bir ucuna geleceksiniz. Dünyanın bir ucunda olmak farklı bir duygu, farklı bir macera. Yani hepimiz için umarım her şey çok güzel olur. O zaman görüşmek üzere.